Suç ve Ceza, Fyodor Dostoyevski'nin 1866 yılında yayımlanan bir başyapıttır. Roman, ahlaki, felsefi ve psikolojik derinliğiyle insan ruhunun karanlık ve karmaşık yönlerini inceler. Ana karakter Rodion Romanovich Raskolnikov'un işlediği bir cinayetin ardından yaşadığı psikolojik ve ahlaki bunalımları konu alır. Raskolnikov'un durumu ve fikirleri. Roman, St. Petersburg'da fakir bir öğrenci olan Rodion Romanovich Raskolnikov ile başlar. Raskolnikov, yoksulluk içinde bir hayata mahkum olmuş ve hukuk eğitimini yarıda bırakmıştır. Toplumdan yabancılaşmış, insanlardan uzak bir yaşam sürmekte ve iç dünyasında derin felsefi ve ahlaki sorgulamalar yapmaktadır. Kendisini diğer insanlardan üstün görerek, bazı bireylerin büyük amaçlar uğruna yasaların üzerinde olduğuna inanır. Bu düşüncesini test etmek için planladığı bir cinayeti işlemeye karar verir. Cinayet planı. Raskolnikov, şehrin kötü şöhretli tefecisi Alyona Ivanovna'yı öldürmeyi planlar. Kadını açgözlü, insanlara zarar veren biri olarak görmektedir ve onu öldürmenin topluma bir iyilik olacağını düşünür. Ayrıca, çalacağı parayla kendisini ve ailesini fakirlikten kurtarabileceğine inanır. Bu düşünceleri, kendi teorisini doğrulamak için bir motivasyon kaynağı haline gelir. Raskolnikov, bu cinayeti işleyerek kendisini olağanüstü bir insan olarak kanıtlamayı amaçlar. Cinayet ve kaos. Raskolnikov, planını uygulamaya koyarak Alyona Ivanovna'nın evine gider. Cinayeti işlerken büyük bir gerginlik yaşar. Fakat planını başarıyla gerçekleştirir. Ancak beklenmedik bir anda, Alyona'nın masum kız kardeşi Lizaveta eve gelir. Raskolnikov, suçunun tanığı olmaması için Lizaveta'yı da öldürmek zorunda kalır. İkinci cinayet, onun planını daha da karmaşık hale getirir. Cinayetin ardından Raskolnikov, çaldığı eşyaları saklar ve eve döner. Psikolojik çöküş ve vicdan azabı. Cinayetten sonra Raskolnikov'un iç dünyasında büyük bir yıkım başlar. Fiziksel olarak hastalanır, ateşler içinde yatar ve sürekli suçluluk duygusuyla boğuşur. Suçunu itiraf etmeyi düşündüğü anlar olsa da, bir türlü kendisini bu adımı atacak cesareti bulamaz. Paraları ve çaldığı değerli eşyaları bile kullanmaz, bir köşeye saklar. Yaptığı cinayeti kimse fark etmezken, vicdanı onu sürekli rahatsız eder. Sonya ve Kurtuluş Yolu.
Raskolnikov'un hayatına, fakir bir ailenin kızı olan ve ailesine bakmak için fahişelik yapan Sonya Marmeladov girer. Sonya, dürüst, dini inançları güçlü bir karakterdir. Babası Marmeladov'un ölümü, Raskolnikov'un Sonya ile daha da yakınlaşmasına neden olur. Sonya, Raskolnikov'a içsel huzur ve kurtuluş yolunda rehberlik etmeye başlar. Onun saf inancı ve acı dolu yaşamı, Raskolnikov'un ruhsal arınma sürecinde büyük bir etki yaratır. Porfiri Petroviç ve suçluluk duygusu. Cinayet araştırmasını yürüten polis müfettişi Porfiri Petroviç, romanın başından itibaren Raskolnikov'dan şüphelenmektedir. Porfiri, zekice hamlelerle Raskolnikov'un suçunu itiraf etmesini sağlamaya çalışır. Onu doğrudan suçlamaz, ancak psikolojik bir oyun oynar. Raskolnikov, sürekli Porfiri'nin baskısını hissetse de, suçunu itiraf etmeye yanaşmaz. Bu arada, Raskolnikov'un yakın arkadaşı Razumikin, onu kurtarmaya çalışır. Razumikin, Raskolnikov'un giderek daha da kötüleşen ruh halini fark eder. Ancak bu durumu cinayetle ilişkilendirmez. Razumikin, Raskolnikov'un ruhsal çöküntüsünü, onun maddi sıkıntıları ve geçirdiği hastalıklarla açıklar. Hatta Porfiri Petrovich'in Raskolnikov'dan şüphelendiğini fark ettiğinde, ona destek olur ve Raskolnikov'un suçsuz olduğuna inanır. Raskolnikov, itiraf edene kadar bu sırrı sadece kendi içinde ve Sonya ile paylaşır. Ruhsal çatışma ve itiraf. Romanın son bölümlerinde, Raskolnikov'un ruhsal çatışması en üst seviyeye ulaşır. Bir yandan yaptığının yanlış olduğunu kabul eder. Diğer yandan kendini hala olağanüstü biri olarak görmeye devam eder. Ancak Sonya'nın etkisiyle vicdan azabı daha ağır basar. Sonya, ona kutsal kitaptan bölümler okuyarak teselli vermeye çalışır. Bu süreçte Raskolnikov, nihayet suçunu itiraf etmeye karar verir. Raskolnikov, sonunda polise gidip cinayetleri itiraf eder. Bunun üzerine, Sibirya'da 8 yıl kürek cezasına çarptırılır. Sonya, Raskolnikov'u bu zorlu süreçte yalnız bırakmaz ve onunla birlikte Sibirya'ya gider. Sonuç ve içsel arınma. Romanın son bölümü, Raskolnikov'un Sibirya'da kürek cezası çekerken geçirdiği ruhsal dönüşümü anlatır. İlk başlarda hala kibirli ve suçunu tam olarak kabullenmeyen Raskolnikov, zamanla Sonya'nın etkisiyle ruhsal bir arınma sürecine girer. Bu süreç, Raskolnikov'un gerçek anlamda kurtuluşunu sağlayacak bir yol olarak sunulur. Roman, bu noktada Raskolnikov'un ruhsal dönüşümünün daha yeni başladığına işaret eder. Ancak tam bir çözüm sunmaz.